Sizlerle Minecraft bölüm 12 çekiyoruz. Yanımda Ekin var. Bu arada texture pack'i değiştirdim çünkü diğer texture pack de çok pis. Neydi onun adı? Onun adı neydi lan?
Kötülükler.
Tekstür hataları vardı. Sadece şunda tekstür hatası var. Bu da sadece yataklarda kötü gözüküyor. Neyse, Ekin'de şeye gittim.
Nedir?
Nether'a gittim.
Ya arkadaşlar bir şey yapınca böyle çok güzel hissettim.
Aynen, ben de çok pis güzel hissediyorum kendimi. Sonra sanki daha yeni doğmuş gibiyim, değil mi Ekin?
Sonra bir şey yapınca öyle hissettim. Ne yaptığımızı söylemeyeceğiz. Sıkışma falan zannediyorum.
Bunu zannetmeyin. Sıkışmadık tabii. Biraz da niye sikelim adam. <laughs> Evet. Neyse. Yani güzel bence texture pack'imizde. Texture pack abimiz çok güzel.
Eşyalarımı bulursam beni çağır. Hey, testör pek abi, ne haber, ne yapıyorsun? İyi misin? Gosp! Gosp!
Gasp. Ekin ben geliyorum. Kal orada. Gasp'ı gebertelim.
Öleceğim! Öldüm.
Nerede öldün? Abi ben eve gidiyorum.
Bizim ev var ya. Oraya git. Bizim evden çık. Biraz tarafta. Götüreyim mi seni? Hah, oradan git. Şu taraftan geç.
Oha, zombi pig.
Şu taraftan geç. Hayır, o taraftan geç.
Zombi pig yani öldüreyim.
Şu taraftan. Hayır, öldürme, öldürme. Bırak. Şu taraftan git bu tarafa. Burada.
Burada.
Oradan dağa çık. Şuraya çık. Şuraya çık. Orada.
Hani zombi pigmen'e bulaşmadan gidelim arkadaşlar. Onu avlayalım. Ben de bir tane de o yay, ok var. Yayım olsa oklayacağım onu.
Bende yay vardı. Hem de enchantlı.
Vaydi.
Her şey gitti.
Gel gel. Nerede lan?
Çok güzelsin biraz kısa bari.
Aha.
Alanlar Allah.
Alo gasp. Görmüyor çocuk beni. Aa acıdı. Abi ben onun yanıma git.
Ah, bu acıttı.
Oha ya, lavda yüzüyor çocuk. Banyo yapıyor Ekin.
Nasıl zarafet Allah'ım.
Ekin bak. Banyo yapıyor.
Çok güzelsin.
Öldü gitti. Salağa bak.
Vallahi.
Ha, ben burada kaldım.
Ne de bir tanıtım. Tut tutatim bir tutul belabi. Yapalım mı? Durdursana bir videoyu.
Tamam. Tam geldik arkadaşlar. Bu ne lan? Nether brick. Tekstür hatası. Envanterde çok garip gözüküyor ama aslında böyleler. Ya tekstür hatası. Bildiğin tekstür hatası. Başka bir şey yok yani.
Baby Big Time Rush'ı izleyen söylesin. Hastasıyız. Hastasıyız kardeş.
Ben hastası değilim kardeş. Neyin kafasını yaşıyorsun kardeş?
Ben hastasıyım kardeş.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
At kafası kardeş.
Tamam abi sustum. Arkadaşlar size birisi neyin kafasını yaşıyorsun derseler siz de ona deyin.
Baby sat down.
At kafasını yaşıyorsun deyin. Kafası.
Bu ne kafası?
Birisi gitti. İki kişi gitseydi daha güzel olacaktı.
Aynen. Ben bir gaz görüyorum.
Tamam. Evet o bir gasp.
Evet o bir gaz.
Anneni sikeyim.
Hayır. O bir yünmüş. Senin eşyalarını aldım.
Ekin alma. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu.
Kaybolursa ben...
Hemen gidelim alalım eşyalarımızı.
Baby I'm you know.
Öldü salaklar bize. Arkadaşlar testür pack yapmayı göstereceğiz bir sekinde.
Night. Hello.
Çok güzel yapılıyor.
At the phone
Çok kolay aslında yapılması. Bu arada biz şey de yapacağız. Ekin bu arada video çekmiyor.
Bayağı da video çekmiyorum. Bir gündür çekmiyorum ne bayağı da.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar bitti. Anlamışsınızdır bilmiyorum. Anladınız mı? Ekin sen koş bir bak.
Dede evde namaz kılıyor.
Arkadaşlar dedem evde namaz kılıyormuş. Hani şey kılmasa başka bir yere gitseydi biz videoyu bitiriyorduk çünkü önemli bir şey yapacağız.
Aynen çok önemli. Eşyalarını aldın mı?
Geldik arkadaşlar. Ekin al eşyalarını.
Yay.
Ben olmasaydı şimdi kaybetmiştim eşyalarını. Sonsuza dek. Şaka şaka.
Belki bulacaktım.
Nereden biliyorum, belki bulamayacaktım.
Ah, Golden Apple. Golden Apple alamıyorum.
Bana bir tane golden apple verir misin?
Hayır.
Ben senin şeyini gösterdim ama nerede olduğunu.
Benim tek Golden Apple'ım var. Bir tane.
Oha!
Good job baby I'm now.
Lan! Ekin yardım et, yardım et.
Sattım. Geliyorum geliyorum.
Tamam, ben onu öldürüyorum, intikamını alacağım. Neredeyse artık.
Kardeşlik kardeşi bırakmaz.
Lan!
Biz kardeş bile değiliz.
Lan beni yaktı.
Peki kardeş bile değiliz lan. Aa, fire kılıçlı.
Evet, fire kılıçlıydı. Beni yaktı. Ama ben de onu öldürdüm.
Zordaysan da.
Ben kardeşime yardım ederim. Bana yemek getirsene.
Arkadaşlar kardeş diyoruz birbirimize ama kardeş bile değiliz.
Aynen.
Kuzeniz.
Bana şey getirsene. Ebemi getirsene bana.
Tamam, eben neredeyiz?
Hastanede.
Ha, dur bakayım. Yemeklerin olduğu yerde eben varmış. Tamam, kaç tane ebe istiyorsun?
<laughs>
Kaç tane ebe istiyorsun ebe?
5 tane ebe mi? 2-3 tane ebe yeter bana.
Tamam ebe. Eşyalarımı aldım.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Niye alıyorum? Good job baby I'm in now.
Sikerim belanı.
Saddam sana
Hadi ya, iki kişi gitsin.
Bana lan. Versene ebeleri.
Bir dakika.
Versene ebe.
Al ebeler şurada ya.
Oğlum ebeleri alıyorum. Şu ebeleri ısıtayım ben.
Bir dakika. Arkadaşlar ben yanlışlıkla gittim, camı kırdım mal gibi.
Nerede? Tunan hocam değil.
Ne?
Tahta.
Ha, ben de ne diyorum ya? İlkin şu netar bahçesini niye yaptın?
Şey hani slow sand'lere konuluyor ya o şeyden.
Hı. O bitkilerden.
Onu da yaparız diye. La beni kilitledi çocuk.
Karanlık yer lazım o yüzden.
Çık çık.
Hayır. Soul Sand. Soul Sand'dan neden ne başlatır Ekin? Bilmiyorum değil mi?
Ruhum olduğu için olabilir mi?
Ruhlar bizim ruhumuzu emmeye çalıştığı için.
Zararı.
Aman yanlış bildi. Ebe yapma. Lan ben
O zaman ebeleri var. Çabuk.
ebem yok ya.
Sendeki ebeyi ver.
Dur, o ebe benim olsun. Ben gidip cehennemden ebe savaşlarını alacağım.
<laughs> Ebe sor.
Ebe savaşçıları. Ebe kılıcımı alacağım. Ebe zırhımı alacağım. Tamam.
Ben de 2 tane ekmek falan alayım.
Ebe onlar değil mi? Ekmek tamam. Ebe.
Tamam mı? Ebe işte.
Tamam.
Tamam ebe. Ebe. Ne haber ebe? Hey ebe. Ebe ebe ebe.
Kırmızı ebeleri koydum mu yerine?
Kırmızı ebeleri koydum yerine koydum.
Bunlar anladın mı? Kırmızı da ebelerin ne olduğunu.
Evet.
Neler kırmızı ebeler?
Ebe.
Ebeler ebedir. Ebe ebedir. Ebe ebe. Ne diyorum ben? Ebe ebedir. Ebedir. Ebe ebe.
What?
Ebedir. Ebe ebe.
Ne diyorsun lan?
Ebe. Ebe. Kaç saattir? Kılıcım. Tamam ben çıkıyorum.
Niye?
Niye çıktı?
Saat kaç lan? 7. 7. Ekin pis bul alsana.
Niye?
Şey canavar beni kovaladı. Mal gibi. Bu videoyu koyasım yok biliyor musunuz? İşte koyayım. Limon için.
Getirdim mi?
Arkadaşlar. Şevval girdi içeri.
Şevo. Şevo geldi. La testür peki niye açıyor bu?
Arkadaşlar
Mal mı bu?
sen niye geldin?
Hiç. Ödevi yapmadım mı?
Gelirsin bizim adaya o zaman. Survival bölüm Minecraft.
Ne oynuyorsunuz? Minecraft video çekiyor Tunan.
Şey texture pack de yükledik.
Evet.
Boş ver, çekme bence ya.
Neden?
İşte.
Biz çekmeyi seviyoruz. Video durdurdu mu?
Bir bakayım.
Cevap anahtarından bakacağım.
Yok. Abone olsana.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Yok. Aynen. Yok diyorum ya. <laughs> Tabii.
Yeni çekersin ya. Boş ver.
Hayır ya.
Konuşunca kötü oluyor. Ya da kesersin, silersin.
Keseyim mi şimdilik?
Kes ya.
Kes.
Tamam bir dakika arkadaşlar. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar Ekin'de diyorum bu ada ne lan diyorum. Bizim eski adamız bu.
<laughs> Aynen. Eskiden hep oynadığımız, hatta video da çekmiştik. Tunan koydu mu bilmiyorum ama.
<laughs> Aynen ben bitiriyorum. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. 6 abone var, 6 abone. Bay bay.